Bir dakika. Gezelim ya. Aa, güneş. Kızım sana dedim. Madem aşiretin kızısın. Seni eğer elimden alamazlarsa ölürsün. Bak kızım, uğraşma, sıkarım ben de sana. Uzaklaş dedim, uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Yürü. Yürü. Ya yeter. Ayaz. Ne? Sana bir şey açıklayacağım ama şimdi değil. Yarın okul olduktan sonra sana her şeyi açıklayacağım. Bu arada şimdi arkadaşlar kısa bitecek çünkü hemen atıyorum diye kısa bitecek bugün. Şimdi birazdan biter. Ayaz bekle, sana sınıfa geçelim, anlatacağım. Sınıfa geçiyorlar. Ders başlar. Evet. Şimdi. Bir dakika. Kızım sana bir şey açıklayacaktın ne? Hocam teneffüste açıklarım. Teneffüs olur. Hocam ben hamileyim. Tamamdır. Ayaz, ben sana hamileyim. Ne? Hamileyim. Ve çocuğumuzu şu an ve bayılır. Ayaz onu hemen tutup öper. Ay hayır hayır. Ve hemen neydi? Şey ağlar. Öyle. Hayır. Ve hemen planı işe yarar. Ne oluyor, iyi misiniz? Gözünü açar ve onu alır. Silah alır. Kurmayı vurur. Püf. Ve sıra sende. Ha ha. Vurur. Aa! Hayır. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Hayır. <laughs> Sıra sende. Tıs. Devamını getiririz.